Bakalım hangi tatlılar gelecek. Kış ayında tatlı güzeldir. Kazandibi.
Kazandibi yanlış. Kazendibi doğru.
Ya kazandibi bizim neyimize, bize annem şey, şey e, kuliçe. Çikolata, baklava. Vah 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 çimen normal baklava yemiş ya, sıra çikolata. Pf, berxwedî mi? Vah. Türlü matatiz. Aman gidiyor Mardin'den arıyor arada. Yalan yok. Gütlaç.
Güllaç yanlış. Gütlaç doğru.
En sevdiğim. Ya gütlaç annem pirinç koyuyor, süt koyuyor. Bu ne biçim gütlaç? Ya bizimki mi yanlış, onlar mı yanlış çıkartıyor? Hmm, pişmaniye. Vah pişmaniye. Acaba pişmaniye bu ya bu. Pişmaniye bizim neyimiz abi? Künefe. Künefe la fıstıklı künefe. Hmm, acaba künefe üç yüz milyon olmuş künefe. Şu şobiyet. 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 Ya şobiyet Kur'an seni bir keselim güzeldi. Kur'an yalan. Lokman.
Lokma yanlış. Lokman doğru.
Antır Lokman ismi oldu tatlıdan lan. Hadi beş. Lokum. Lokum. Me, bazen mezara mezara gidiyoruz. Mezarda bize veriyorlar. beş, altı, altı, yedi lo de. Kaşmer.
Gaşmer yanlış. Katmer doğru.
beş. bir, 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 bir. Yanlışlıkla kusura bakmayın.